Kederim sıkar da kurtulurum. Merak etme geri gelmem, senden
Ne oldu lan? Tuz ektin mi?
Aa ekmedim.
başkasını sevmem. Bilirsin yalan söylemem, çeker de kurtulurum.
Nane lan, nane de lan Allah. Kuruttuk göreyim naneyi de. Evet be. <laughs>
Onu nereye sıkıyorsun acaba? Cacığın içine.
Aa.
Buraya yeşil sıkalım istiyor, dur bak.
Var. Sarımsak da var Dezolo.
Getir sarımsaktan da getir. Aman.
Senden ayrı yaşamak çok acı veriyor.
Tadına baktım.
Hayalini kurmak bile artık çok zor oluyor.
Tadına baktım iyice daha. Hadi kaşık patladı.
Senden ayrı yaşamak çok
Kaşığı yutuyor.
Sen bak bir koymuş mu bak bir.
acı veriyor. Hayalini
Kaşığı yutuyor lan
Kaşık
kurmak bile
ama.
yuttum işte koydum dedik.
<laughs>
artık çok zor oluyor.
Daha şöyle ya avi.
Sensiz yorgan bana kefen
Oho.
Şey diyor koca şeyleri korkutuyor.
gibi geliyor.
Koca karıları korkutuyor orada.
Sahipsiz bir mezara girer kurtulurum. Semtinden çeker giderim, inan ki yemin.
Ona göre.
Hı. Marı.
He.
Ne olan getirdin? Hı?
Şalgam suyu.
Turşu.
Vay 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 vay. Yine diyorum mükellef bir tepedelen yemeği yiyoruz diyorsun yani ha?
Ay veriyorum sana.
Şurada masa kaşık kaşık.
Kaşık mı? Bir dakika.
Ne doğrayacaksın daha?
Vay. Asıl sen Dezolo biraz sonra o soslu benim yaptığım soslu tavuklardan yiyeceksin.
Soydan encire bir de çevir bakalım biraz.
Soydanın başında boğuşacaksınız.
Var mı? Yan bakıyor.
Bak bak Ferdi'nin eline bak bak nasıl alıyor.
<laughs>